İftardan sonra tabii kişilerin beslenmesine dikkat etmesi gerekli olan hususlardan bir tanesi enerji ihtiyacının karşılanması, mineral ihtiyacının karşılanması, aynı zamanda da vitamin ihtiyacının karşılanması olarak karşımıza çıkıyor. Kuru yemişler bu anlamda hem mineral madde içeriği açısından hem de vitamin içeriği açısından oldukça önemli gıdalar olduğunu söyleyebiliriz. İşte badem içi, fındık, yine ceviz, antep fıstığı bu anlamda en çok tüketilen veya tüketilmesi gerekli olan gıdalar diye belirtebiliriz. Yemekten sonra yaklaşık olarak işte yarım saat, bir saat sonra bu kuru yemişlerin tüketilmesinde herhangi bir problem olmadan vücut emilimini bu şekilde çok daha iyi yapabilmektedir. Ancak meyve tüketimine geldiğimizde özellikle meyve tüketiminde yemekten en az bir buçuk iki saat sonra tüketilmesi insan sağlığı açısından ve o içerisindeki bileşenlerin insan vücudu tarafından emiliminde çok daha önemli olduğunu söyleyebiliriz. Ramazan ayındaki beslenmede bu yeşil yapraklı sebzelerden yapılmış olan salataların tüketilmesini de oldukça tavsiye ediyoruz. Yine oradan da hem vitamin içeriğinin sağlanmasında hem de mineral içeriğinin sağlanmasında oldukça faydalandığımız ürünler diye belirtebiliriz.